Web sayfanıza yerleştireceğiniz resimleri hazırladıktan sonra maksimum kalite ve minimum yükleme süresi sağlamak için resimlerinizi son bir aşamadan daha geçirmeniz gerekir. Bunun için File menüsünden Save for Web seçeneğini tıklayın. For Up sekmesini tıklayarak kullanılan farklı sıkıştırma metotlarının sonuçlarını inceleyebilirsiniz. Değiştirmek istediğiniz görünümün üzerini sol tıklayıp seçerek sol tarafta bulunan Settings menüsünde görünüm kalitesi değişikliklerini yapabilirsiniz. Zoom aracını seçtikten sonra resmin üzerinde sol tıklayarak istediğiniz bölgeye yaklaşabilir, Hand aracıyla resmin üzerinde dolaşabilirsiniz. Resmin boyutunu değiştirmek isterseniz Image Size sekmesindeki ilgili bölümlere yeni değerleri girmeniz yeterlidir. Fotoğraflarınız için JPEG dosya biçimini, diğer grafik çalışmaları içinse GIF dosya biçimini kullanabilirsiniz. Görünümünü beğendiğiniz ön izlemenin üzerinde sol tıklayıp sonra OK düğmesini tıklayarak kayıt işlemine devam edin. Beliren iletişim penceresinde Format menüsünden Image Only seçeneğini tıklayın. Dosyayı kaydedeceğiniz konumu belirleyip dosya adını verdikten sonra OK düğmesine tıklayarak çalışmanızı kaydedebilirsiniz.